Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâle Allah Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Sadakallahul azim. Allah Teala Hazretleri Kur'an'dan nasibimizi bol etsin efendi kardeşler.
Amin.
Kelime-i şehadetle ilgili bir mevzumuz var. Neden önce la? Yani la ilahe. Başında da bunun la var. Onun daha evvelki sohbette la, lamı çeken harf metten elif, sevmetten de uzun hemze gelmiş. Bu hemzenin gelmesiyle beraber ikisi yan yana bulunmuş, ayrı kelimelerde bulunmuş. Lamı, lam elifi ne yaptık burada? Kelime pozisyonuna düşürdük. İlimle. Kelime oldu. Ve bu kelimelerin de dört tane tevhidde dört tane kelime olması hasebiyle her bir kelimenin bin tane büyük günahı devirdiğini, bir kelimeyi tevhid çekenin de dört bin tane büyük günahı devirdiğini anlattık, izah ettik. Geçmiş sohbette anlattık. YouTube'a da attık bunu. Neden önce la? Bunda bir tertip var. Bu tertibi anlatacağım ama e, mukaddime bölümünde e, bir şey anlatmak istiyorum. Bu ilim meclisleri var ya arkadaş, ilim meclisi kurmak. Kurmazsak ne olur? Bak bak. Bak daha evvel anlattığım bir mevzu değil. Kurmazsak ne olur? Helak oluruz. Ne depremi be? Helak oluruz, helak. Deprem az. Haberiniz olsun. Birbirimizi ilim meclisinde uyarıyoruz biz. Nerede uyaracağız? Ya sen koca gün bir hayat yaşamadın mı? Evet. Kim uyardı seni ya? Sana İslam'dan kim bahsetti? Kim nasihat etti ya? Kim kime nasihat ediyormuş ya? Bir izah etsinler bana ya. O yüzden YouTube'daki sohbetler başkalarına uyarı mahiyetinde, uyandırma mahiyetinde olduğu için çok önemlidir. Hem seni uyandırır, hem başkasını uyandırır. Dostlarınıza, sevdiklerinize paylaşın arkadaş. Onu bunu bilmem. Allah dostlarından, Allah dostları şöyle buyurdu. Biri değil, birçok dost, yani söylediği söz, toplu.
Kitaptan naklettim. Sayfa numarasına, cilt, sayfa hepsi var. Yazmışım. Bak iyi dinleyin. Bilhassa tarikat ehliyim diyen adamlar, ben tarikata bağlıyım diyen adamlar iyi dinlesinler. Bu başka bir mesele. Bunu bir yerde yakaladım. Kitap okurken yakaladım bunu. Şeriatı bilmeyenin, yani akaid, fıkıh, tasavvuf, tefsir, hadis gibi helalları ve haramları, neler helal, neler haram. Kaç tane büyük günah vardı? yüz yirmi beş tane büyük günah var. Kaç tane küçük günah vardı? bin dört yüz kırk sekiz tane, bin iki yüz kırk sekiz tane küçük günah var. Sen kaç tanesini biliyorsun? Tarikattayım diyorsun. Büyük günahlar sende var mı yok mu? Bu çok önemli arkadaşlar. Bu şeriattır bu. Bu gibi şeyleri bilmez ise tarikattan ve hakikattan o adamın nasibi olmaz. Bunu evliya söylüyor. Kafadan konuşmuyoruz. O yüzden hatta bir kelimeyi ben hep size zikrettim. Nedir o? Ee, hocası olmayan hocası şeytandır meselesi var. O zaten belli yani. Bir hocan yoksa hapı yuttun. Çünkü mutlaka bir hocan var senin de yani. Yani o da şeytan yani. Şeytan zaten herkes bilir bunu. Şeytan daha evvel hocaydı. Nefis desen ondan daha bilgili. İkisi adamı mahveder. Cahil sofu, şeriat yok, ilim yok, fıkıh yok, akaid yok, tasavvuf yok. Cahil sofu bu. Şeytanın maskarasıdır. Bunu iyi belleyin, iyi anlayın bu işi. Evet. Böyle bir kişinin nasibi olmaz. Şeriat nasıl bilinecek? İslam nasıl bilinecek arkadaş? Kur'an'dan ve hadisten bahseden sohbetlerle bilinir. Nasrettin Hoca'nın hikayesi anlatılmayacak. Bak kaç defa ispat ettim bunu. Sen Karadeniz'in hikayesini anlatıyorsun bana hocam ya. Bana lazım değil ya. Benim ben çok güldüm daha evvelden ya. Batıldayken çok güldüler ya. Yeter artık ya. Allah için bir ağlayalım arkadaş ya. Beni niye güldürüyorsun ikide bir de sen ya? Konuyu anlatmak için anlatıyorsan mesele yok. Ana konun ne senin? Anlatırken sohbeti sohbet ediyorsun değil mi? E, Arapçan var, yüzünde sakalın var, başında sarığın var. Allah mübarek etsin, bir de tarikata bağlanmışsın. Ne anlatıyorsun bana sen ya?
Fıkıh yok. Akaid yok. Helal haram yok. Eyvah eyvah. Şeriatı bilemez o zaman bu adamlar. Bu insanlar şeriatı nereden? Ondan sonra da ne oluyor? Şeriat düşmanı oluyor adam. İslam düşmanı oluyor. Kuran düşmanı oluyor. Namaz düşmanı oluyor ya. Anlamıyorsunuz mu siz bunu ya? Şeriat nasıl bilinecek? Kur'an'dan ve hadisten bahsedilen sohbetlerde bilinir ancak ve ancak. Tefsir, hadis, akaid, haram olan şeyleri bilmek, bunlar şeriattır. Bunları bilirse bir insan, o kişi yani, bu adama manevi kapılar açılır. Evliyanın sözü. Yaz bir kenara. Evet. Neden önce la? Kelime-i tevhidde bunu işliyoruz. Tevhid konusu bizim sohbetlerimiz eşhedü la ilahe, ondan sonra başında lam neden gelmiş onu anlatıyoruz. Kelime-i tevhid biliyorsunuz lam elifle başlar. Kelime-i şehadet de eşhedüyle başlar. İkisi de aynıdır. Biri müfret olarak tasdiktir. Öbürküsü de zikir hükmündedir. Evet. Neden önce la denir? Bak geçen sohbette bir şey anlattım ben size. Allah'ın emir ettiği bir şeyde, her şeyde, bir şeyde değil, her şeyde bir tertip ve bir düzen vardır. Kelime-i tevhiddeki de tertipte la ilahe kelimesinin önce gelmesidir. Kelime niye illallah önce gelmemiş de illallah la ilahe gelebilirdi. Neden la ilahe gelmiş? İllallah niye sonra gelmiş? Neden önce nefyediyoruz, reddediyoruz, kabul etmiyoruz da ondan sonra kabul var? İspattır aynı zamanda bu. Allah'ın varlığını ispattır. Nefilası deniyordu zaten. Daha evvel sohbette anlattım bunu. Yani bir kişi illallah sonra da la ilahe dese, İmam Kurtubi Hazretleri ne diyor? O Müslüman olamaz diyor. Anladınız mı? Tertip vardır, düzen vardır. Tabi. La ilahe demeden, bir de şöyle anlatalım. La ilahe demeden, evet, illallah ile iman tahakkuk etmez diyor. İmam Kurtubi Hazretleri'nin Ahkamül Kuran, Ehli sünnet alimi.
Hiçbir kimse illallah ibaresini la ilahe ibaresinin önüne geçiremez. Geçirdiği takdirde iman etmemiş olur. Bunun da delili ben size anlattım geçen hafta. Bakara suresinin iki yüz elli altı numaralı ayeti. Hemen bir kırık mana vereyim. Ee, Ali İmran suresinin on sekiz numaralı ayeti tevhid. Tevhid bu çok önemli bu ayet. Bak, şehidallahu, şehide kökü şehadet etti. Bir manasını ne verdik? Şahitlik etti. Şehadet etti. Şahitlik etmek de var. Şehadet, şehadet ihbar ediyor yani. Bu daha evvel gizliydi bize nazaran. Bize göre. Allah Teala bu ayete bunu beyan etmekle beraber, bunu da anlattım yani daha evvelden. Sebebi nüzulü var bunun. İki tane alim geldi şeyden, Şam-ı Şerif'ten bin iki yüz kırk sekiz kilometre öteden geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sordular ki, dediler ki Kur'an'da en büyük şehadeti, şehadet olarak en büyük ayet hangi ayettir diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir anda durdu. E, Arş-ı Ala'dan Cebrail Aleyhisselam bu ayeti getirdi. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil kısti la ilahe illa huvel azizül hakim. Bu ayet geldi. Biz bunun başını işliyoruz. Çünkü Allah'ın şehadeti önemli. Allah Teala şehadet ediyor. Neye? Ennehu, şu gerçeğe, şu hakikata, şu çok önemli bir meseleye Allah şah- şahitlik ediyor. Şehadet ediyor. Evet, nedir o? La ilahe, hiçbir ilah yok. Tapılacak yok, sevilecek yok. Benim hayatımda, yeryüzünde hayat denilen olay bana verildi ya. Ellezî halakal mevte vel hayate. Ölümü ve hayatı ben yarattım diyor Mevla. Siz alemlerde bir zat tanıyor musunuz ki hayatı ben yarattım diyen birini biliyor musunuz? İsmini verin bana. Yok böyle biri. Ama ben Kur'an'dan okuyabiliyorum sana bak. Yedi kat göklerin fevkinden gelen bir kitap var. Göklerden gelen bir nizamdır bu. Bu beşer sözü değildir. Olamaz da zaten. İncele görürsün bunu. Elin gavuru, affedersiniz, Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de, Amerika'da bir inceliyor. Papaz ne diyor biliyor musun? Dört yıl diyor papazlık eğitimine gittim. Kur'an'ı araştırdım ki Müslümanları Hristiyan yapayım derken ben kendim Müslüman oldum diyor. Tabii başka çaren yoktu ondan. Akıl sana bunu söylüyor. Ama bizim buradaki, yani Avrupa'daki Hans anladı. Benim buradaki Hasan kardeşim bu işi anlamadı ya. Sıkıntımız burada arkadaş. Niye doğru anlatmıyor? Bir de din doğru anlatılmıyor. Sunum yanlış, anlatım yanlış, izah yanlış. Tevhide başlayan hoca var mı? Bana bildirin abi ya. YouTube'u izleyen kardeşler. Bir dinleyelim ya sizden.
Eşhedü'den başlayan bir hoca var mı ya? Tevhidi anlatan ya. Akaid yok, tevhid yok. Ne var abi o zaman ya? İman, bu insanlara iman işlenecek. İman anlatılacak. Bunun da başı tevhiddir. Tevhidden sonra da tevhidi öğrendikten sonraki anlatıyoruz biz. İlimhane kanalına gir, izle. Ondan sonra akaid kitabı okunacak. Senin iman o zaman makbul Allah katında. Ondan sonra ne işlersen işte amel olarak problem yok. Ama itikat yoksa amelde ne işe yarar arkadaşlar? Evet.